Yıllardır ekranlarda büyük bir heyecanla izlenen Teşkilat dizisi, dördüncü sezonuyla izleyicilerin karşısına çıkmaya hazırlanıyor. Her sezonunda aksiyon, gerilim ve drama ustalıkla harmanlayan bu yapım, T R T bir ekranlarında soluk kesen sahneleriyle büyük bir beğeni topluyor. İzleyicileri ekran başına kilitleyen, heyecan dolu bir serüvenin başlamasına sayılı günler kala, Teşkilat dizisinin yepyeni sezonuna dair heyecan da doruklarda. Teşkilat, Türk televizyonlarının en önemli yapımlarından biri olarak kabul ediliyor ve bu başarısını her geçen sezon daha da ileri taşıyor. Dizi, gerçek hayattan ilham alınarak hazırlanan senaryosu, güçlü oyuncu kadrosu ve etkileyici aksiyon sahneleriyle adından sıkça söz ettiriyor. Dördüncü sezon, geçmiş sezonların ardından daha fazla sürpriz ve macera vaat ederken, karakterlerin zorlu görevleri ve kişisel mücadeleleriyle dolu bir hikayeye ev sahipliği yapacak. Dizinin başrolünde yer alan deneyimli oyuncu Murat Yıldırım, izleyicilere Ömer karakteriyle tekrar merhaba diyecek. Ömer, geçmiş sezonlarda olduğu gibi ülkesi ve milleti için tehlikeli görevler üstlenecek ve düşmanlarına karşı amansız bir mücadele verecektir. Ancak bu sefer, yeni sezonda kendisine eşlik edecek olan Neslihan karakteri, Ömer'in hayatını daha da karmaşık hale getirecek. Aybüke Pusat'ın canlandıracağı Neslihan karakterinin hikayesi, izleyicilere büyük sürprizler sunmaya hazır. Dördüncü sezonla birlikte Teşkilat, izleyicilere daha fazla aksiyon, daha fazla gerilim ve daha fazla duygu vaat ediyor. Karakterlerin geçmişiyle yüzleşmeleri, sırları açığa çıkarmaları ve yeni tehditlerle başa çıkmaları için mücadele etmeleri bekleniyor. Dizi, aynı zamanda ülkenin güvenliğini sağlama görevini üstlenmiş gizli bir teşkilatın iç dünyasına da dikkat çekecek. Teşkilat dizisinin dördüncü sezonu, izleyicilere büyük bir beklenti ve heyecanla bekleniyor. Geçmiş sezonlarda yaşanan sürpriz olayların ardından, bu sezonun neler getireceği merakla bekleniyor. Türk televizyonlarının en sevilen ve takip edilen yapımlarından biri olan Teşkilat, yeni sezonuyla ekranlara dönüş yapmaya hazırlanıyor. İzleyicileri, bu büyük dönüşü sabırsızlıkla beklerken, dizinin sevilen karakterleri ve yeni eklenen isimleriyle dolu dolu bir sezon vaat ediyor. Yeni heyecanlar, yeni maceralar ve yeni sırlarla dolu bu serüvene hazır olun. Teşkilat, dördüncü sezonuyla büyük bir patlama yapmaya geliyor. Teşkilat, dizisinin yeni sezonu için heyecan dorukta.
Geçmiş sezonlardan alıştığımız aksiyonun ve gerilimin yanı sıra, yeni sezonda da büyük sürprizlere ve dikkat çekici gelişmelere tanıklık edeceğimize şüphe yok. İşte bu sezon için öngörülen bazı önemli noktalar. Neslihan ve Ömer ilişkisi, Aybüke Pusat'ın canlandıracağı Neslihan karakterinin, Ömer'in hayatına girişi, dizinin merakla beklenen bir unsuru. Bu yeni ilişkinin nasıl gelişeceği ve Ömer'in göreviyle nasıl başa çıkacağı, izleyicileri büyülemeye aday. Kişisel mücadeleler, dizi karakterlerinin kişisel geçmişleri ve mücadeleleri, her sezon daha fazla odak noktası haline geliyor. Geçmişte yaşadıkları travmaları ve sırları, görevlerine nasıl yansıtacakları, karakterlerin derinlemesine inceleneceği bir sezon bizleri bekliyor. Daha büyük tehditler, dizideki tehditler ve düşmanlar her sezon daha da büyüyor. Bu sezonda, teşkilatın karşı karşıya geleceği tehlikelerin daha karmaşık ve öngörülemeyen olabileceği düşünülüyor. Karakterlerin hem kişisel hem de ulusal güvenliğe yönelik tehlikelerle mücadelesi, sezonun temel odaklarından biri olacak. Yeni karakterler, diziye katılan yeni karakterler, hikayeye tazelik katacak. Ceyhun Mengiroğlu'nun canlandıracağı Cihangir ve İlker Kızmaz'ın Gökhan karakteri gibi yeni isimler, dizinin dinamiklerini değiştirebilir. Duygu yüklü anlar, Teşkilat, sadece aksiyon ve gerilimle değil, aynı zamanda karakterlerin duygusal derinliğiyle de ön plana çıkıyor. Seyirciler, karakterlerin yaşadığı duygusal anlara da tanıklık ederek, kendilerini hikayeye daha fazla bağlayacaklar. Geçmişte yüzleşmeler, karakterlerin geçmişleri ve bu geçmişlerin onları nasıl etkilediği, dizi içinde sıklıkla vurgulanıyor. Bu sezon, karakterlerin geçmişleriyle yüzleşmeleri ve bu yüzleşmelerin nasıl bir etki yaratacağı, seyirciyi derinlemesine düşünmeye yönlendirebilir. Son olarak, Teşkilat dizisinin dördüncü sezonu, aksiyonun ve gerilimin yanı sıra karakter gelişimlerine ve kişisel hikayelere daha fazla odaklanarak izleyicilere büyük bir tatmin yaşatmayı hedefliyor. Beklenmedik olaylar, tehlikeler, aksiyon ve duygusal anlarla dolu bu sezon, dizinin takipçileri için unutulmaz bir deneyim sunmaya aday. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.